Yapacağız. Geldi. Bu çocuk hep haklı çıktı.
Bu çocuk hep haklı çıktı. Biz seninle neler neler yapacağız.
Bu ne zaman çekilmiş?
Bilmiyorum.
Tarihi bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Muhtemelen filmden sonradır yani.
Hmm, tabii.
E, filmi yapmıştır. Ondan sonradır.
Şimdi ben günlüklerini okumadım Ahmet Uluçay'ın. Ee, sen okudun.
Evet evet. Yani orada da
Ee, nedir, babasıyla bir meselesi mi var? Günlüklerde var mı buna ilişkin bir şey?
var tabii. Yani şöyle bab kendisinin de anlattığı gibi babam beni hiç sevmezdi diyor. Yani çünkü köy yeri e, güçlü, kuvvetli, cevval, ekmeğini işini eline almış e, ve işte o işlerle, dünyevi işlerle ya da gündelik işlerle e, uğraşan bir oğlu olsun istiyor muhtemelen babası. Ahmet Uluçay sinema yapmak istiyor, film yapmak istiyor.
Tabii.
Adam dahi, büyük bir dahi bence. Ve bunun fark edilebileceği bir yerde değil. İmkanı yok, hiçbir şey yok.
Çok sevdiğim bir laf var.